Heh. Yavaş anneciğim, dikkat et. Yavaş, yavaş.
Aa, tamam, çekiştirme.
Deniz, koş kızım. Sen kapıyı aç hadi.
Tamam.
Sizin de yüzünüz gülsün bakayım artık, ayıp.
Ben de kardeşimin yanında kalacaktım.
Sülalesinden bize fırsat kaldı mı sanki?
Anne, şşt, sakın. Hadi yardım edin babaannenize. Hadi çocuklar, hadi. Hadi bakalım, buyurun içeri.
Aslında buraya kadar da geldik ama ben de hiç girmesem. Ahmet Bey'le dönsem diyorum.
Aa, olur mu canım, hayatta bırakmam.
Ayşe'yi alır gelirim yine.
Lütfen. Bu gece herkes burada. Kırmayın beni. Yarın Fikret'i bir daha görürsünüz. Torununuzu da. Sonra gider gelirsiniz lütfen.
Ben döneceğim ama Nehir bekler.
Biraz dinlen o zaman. Bir çay iç hiç değilse. Olur mu öyle kapıdan gitmek? Hadi herkes içeri lütfen. Hadi hadi.
E iyi bari girelim. Hadi kaymakam bey.
Buyurun. Şevket.
Geliyorum. Ahmet abi.
Hı.
Anahtarı verir misin? Cüzdanım arabada kaldı.
Ha tabii.
Sağ ol. Hala orada mısın? Ara beni.
Hadi bakalım bir daha hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Deniz, hemen çayı koy kızım.
Tamam.
Müsait değilim, sonra arayacağım.
Ben çay dedim ama önce birer kahve alır mıydınız?
Ha.
Yok, sağ ol.
Aldın mı cüzdanını?
Aldım abi, sağ ol.
<laughs> Bunun da telefonu Fikret'inki gibi hiç susmuyor maşallah.
Bizim ustabaşı. Haber verdim de ona da tebrik ediyor.
Sağ olsun.
Deniz, kızım. Hah, Fikret börek yapmıştı dün. Isıt onu da fırında. Domates salatalık da kes, peynir de çıkar. Hadi yavrum.
Tamam.
Zahmet etmeyin, bizim için bir çay yeter.
Olur mu? Çocuklar, hadi siz de yardım edin, hazırlayalım masayı.
Dur ben de el atayım. Şimdi beceremez onlar.
Yahu yorulmayın siz. Hay Allah.
Varsın yorulayım Ali Rıza Bey. Bayram var bugün bizde, bayram.
<laughs> Bayram çocuğu da hala toplayamıyor ağzını. <laughs>
<laughs> Öyle vallahi, içim içime sığmıyor.
Ne mutlu size.
Çok şükür, çok şükür.
Ferhunde?
Merhaba.
Ne işin var senin burada?
Aşk olsun. Misafir böyle mi karşılanır? Yani geçiyordum uğradım. İçeri davet etmeyecek misin?
Geç. İyi haberlerle geldin inşallah.
Aa, şuna bakın. Ne kadar büyümüş. Uhu. Ne haber delikanlı? Kocaman olmuş.
Ferhunde? Kalkıp kapıma kadar geldiğine göre Yaman ayaklarıma kapanmaya hazır herhalde.
Yaman yurt dışına gitti.
Nereye?
Bilmiyorum ama yalnız değil. Bir kadınla beraber.
Kadının kim olduğunu da bilmiyorsundur garanti.
Maalesef.
Sebebi ziyaretin ne öyleyse?
Ben haberin olsun istedim işte. Yaman'dan sana hayır yok Ceyda. Yani bence enerjini boş harcama.
Sen anlaşmamıza uymadın.
Elimden geleni yaptım.
Sözünü tutmadığın takdirde neler olacağını söyledim sana.
Tehditlerinden korktuğum için geldiğimi düşünmüyorsun herhalde.
Bilmem artık.
Bırak saçmalamayı. Aynı taraftayız biz seninle. Yoksa burada işim ne? Anneler yok mu?
Çiftliğe gittiler. Birkaç gün kalacaklar.
İsabet. Biz de rahat rahat sohbet ederiz. Ne ikram edeceksin bana?
Kahve?
İçerim. Uhu, delikanlı. Gel. Gel. Kaan.
Akşam yine gidecek miyiz bebeği görmeye?
Yarın okuldan sonra gider görürsünüz.
Kucağımıza bile alamıyoruz orada.
Almayacaksınız tabii. O daha küçücük yavrum, tutamazsın sen onu.
Ya.
Fikret'e söylerken asıl bulduğumcuk bu oldu.
Abi oldu abi.
Ne güzel ama değil mi? Minicik.
Hem de çok güzel.
Torundan söz edildikçe dedenin yüzünde güller açıyor.
İlk torun ilk mürvet Cevriye Hanım.
Evladın yeri başka ama torun bir başka seviliyor. Anlayacaksınız siz de.
Şimdiden anlamaya başladım bile.
Ahmet enişte verin bardağınızı.
Yok canım. Ben başka içmeyeceğim. Vakitlice yola çıkayım anca.
Yengem bekler diyorsun diye ısrar etmiyorum.
Etme. Karanlığa kalacak zaten.
Baba, ben de Ahmet abiyle gideyim de hazırlıksız yakalandım. İnşaatta işleri düzene koyayım. Ayşe'yi de alır gelirim. Sen de git gel yorulmamış olursun.
Sen bilirsin.
Bana ihtiyacın olacaksa kalayım yine. Yarın da gitsem olur.
Yok canım. Allah'a şükür problem yok. Babam da burada nasıl olsa. Fikret'le oğlum da emin ellerde.
Aa, o oğlun da bunlar değil mi Tahsin? Yapma öyle ağzını doldura doldura. Oğlum oğlum ne oluyor? Kıskanır bunlar, küçükler daha.
Niye şimdi durup dururken çocukların akıllarına sokuyorsun?
Hiç de kıskanmıyoruz bir kere. Çok seviyoruz biz onu.
<laughs> Öbür gün eve gelsinler hele, göreceğim ben sizin sevginizi. Mehmet eve geldiğinde Deniz sevme bahanesiyle neler yapıyordu çocuğa.
Anne.
İşte böyle Ali Rıza Bey. Küçücük alırsınız kucağınıza, bakar büyütür adam edersiniz. Sonra böyle azarlarlar insanı.
Hey Allah'ım ya Rabbim.
Hadi Şevket, kalkalım biz.
Tamam.
Yarın baban öğretmeninden izin alacak, seni buraya getirecek.
Ben bugün gelmek istiyordum ama.
Kızım, söyledik apar topar çıktık diye. Aa.
Bebeği merak ediyorum.
Yarın göreceksin, sabret. Yapma böyle, üzme Nehir teyzeni de.
Ablamla konuşacağım.
O uyuyor şimdi, sonra konuşursun. Usludur emi kızım? Yemeklerini ye, derslerini çalış.
Tamam.
Hadi öpüyorum seni.
Ben de bebeği öpüyorum.
Ver bakayım Nehir teyzeni.
Sizi istiyor.